Arkadaşlar merhaba. Bugün size kahvaltıda yiyeceğimiz, çok zaman almayan, hamurunu bekletmek zorunda olmadığımız, bekletmemize gerek olmayan bir pişi tarifi vereceğim. Kabartma tozuyla yapıyoruz. Hemen bitiriyoruz. Hemen çabucak pişiyor. Hamurunu beklemeden hemen kızartma aşamasına geçiyoruz. Kısa süren, hızlı yapılan bir pişi tarifi vereceğim. Şimdi ondan önce hemen söylüyorum malzemelerimizi. Bir tane yumurta, iki çay kaşığı şeker, iki çay kaşığı tuz, bir çay bardağı süt. Süt eklemeyebilirsiniz. Ben tadını güzelleştirdiği için süt ilave ediyorum. iki su bardağı böyle ılık su. Bir tane de kabartma tozu. Kabartma tozunun markası önemli değil. Hangisini bulursanız o. Ee, ve alabildiği kadar da un. Ee, biraz katı bir hamur olacak. Ununu e, kullanırken ölçeceğim. O zaman size yardımcı olacağım. Ben şimdi bütün malzemeleri karıştırıyorum. Daha sonra da e, ununu katarken sizinle tekrar buluşuyorum.
Bu şekilde beze haline getiriyorum. Biraz un atıyorum altına ve üstüne, şu şekilde bastırarak hemen bir oklava yardımıyla, çok da fazla inceltmeyin. Bu şekilde oklavayla açıyoruz. Daha sonra şöyle şekil veriyoruz ve yağ atacağım arkadaşlar. Böyle şekil verdiğim hamurlarımı yağın içine bırakıyorum. Kabarmaya başladı, görüyorsunuz. Evet, pişilerimiz hazır. Balon pişi, çıtır çıtır. Çok güzel. Hemen çıkartıyoruz. Şöyle bir havlu kağıdı serdim. Zaten içine yağ çekmiyor. Üzerindeki yağ da havlu kağıdı emiyor. Hiç yağ olmadan yağsız bir şekilde pişilerimiz bu şekilde. Afiyetler olsun efendim.